Karşıyaka Karadenizliler Derneği'nden güçlü birlik mesajı. Dernek kahvaltısında coşku dolu anlar. Karşıyaka Karadenizliler Kültür ve Dayanışma Derneği, olağan genel kurulun ardından güven tazeleyerek Başkan Yaşar Canferoğlu'nun ev sahipliğinde dernek lokalinde keyifli bir kahvaltı organizasyonu gerçekleştirdi. Kahvaltıda birlik ve beraberlik vurgusu öne çıktı. Yoğun katılım ve eğlenceli anlar. Pazar sabahı gerçekleştirilen kahvaltıya dernek yönetim kurulu ve üyeleri yoğun ilgi gösterdi. Kemençe eşliğinde düzenlenen etkinlikte horon tepilerek coşku dolu anlar yaşandı. Zaman zaman söylenen şarkılara da eşlik eden Başkan Canferoğlu, tüm üyelerine keyifli bir pazar sabahı hediye etti. Örnek bir sivil toplum kuruluşu. Karşıyaka Karadenizliler Kültür ve Dayanışma Derneği, İzmir'deki etkinlikleri ve yardımlarıyla dikkat çeken bir sivil toplum kuruluşu olarak öne çıkıyor. Dernek, ihtiyaç sahiplerine yönelik yaptığı yardım çalışmalarıyla sürekli gündemde kalıyor. Hamsi Şöleni gibi etkinliklerin yanı sıra öğrencilere burs sağlamakta ve her dini bayramda 2000 koli erzak yardımı yaparak topluma katkı sunuyor. Derneğin yönetim ve üyeleri çeşitli meslek gruplarından temsilcilerle dolu bir yapıya sahip. Mimarlar, avukatlar, sendika başkanları, müteahhitler ve iş insanlarıyla bir araya gelen dernek adeta memleket gönüllüleriyle dolup taşıyor. Başkan Canferoğlu'ndan birlik mesajı. Kahvaltıda konuşan Başkan Yaşar Canferoğlu, derneğin birlikteliğinin önemine vurgu yaptı. Derneğimiz 2008 yılında kuruldu ve ben de kurucularından biriyim. 2017 yılından bu yana başkanlık yapıyorum. Verdiğiniz destekten dolayı hepinize şükranlarımı sunuyorum. Bu kahvaltıyı yönetim ve üyelerimizin bir arada olarak birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek için düzenledik. Daha önce olduğu gibi bu yeni dönemde de birbirimize destek olmalıyız. Farklı sektörlerde faaliyet gösteren arkadaşlarımız var. Herkes birbirine yardımcı olsun. Bir olursak güçlü olabiliriz. Ayrı gayrımız olursa bu bizlere zarar verir. Birlikte çok daha güçlü olarak yolumuza devam edebiliriz dedi. Kahvaltı organizasyonu dernek üyelerinin güçlü bağlarını pekiştirerek gelecekteki projelere de ilham kaynağı oldu. Başkan Yaşar Canferoğlu, Yönetim Kurulu üyeleri Osman Acar, Ahmet Akyüz, Hasan Toptan, Şeref Akdemir, Volkan Erdem, Ercan Şahin, Eyüp Yılmaz, Günal Kocatepe, Hızır Demirkaya, Hüseyin Demirkaya, Mustafa Erdem, Feridun Uzun, Talip Şahinkaya, Temel
Karşıyakalım WEB TV'ye abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, etkileşimde kalmayı ve paylaşmayı unutmayın. Ancak bu sayede Karşıyakalıların güçlü bir sesi olabiliriz. Ben sanal sunucunuz Karşıyaka, başka bir haberde görüşmek ümidiyle.